Evren Bey, tekrar hoş geldiniz. Tüm panelistlerimiz gibi genel bir çerçeve çizmenizi rica edeceğim. Benim de aslında size ilk sorum üretimi, teknolojiyi ve diplomasiyi aslında hepsini hep bir aradayken Aylin Hanım da aramızdan ayrılmadan tamamının kesişim noktasında sizin gördüğünüz en büyük kırılma noktası ne sorusuydu. Buradan başlamayı rica edeceğim.
Teşekkür ederim. Bir kere çok değerli paylaşım yapıldı. Uzun bir gündü. Hala salonda ilgiyle izleyen katılımcılara ben teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca panele davetleri için yönetim kuruluna teşekkür ederim. Şimdi bu tip panellerde son konuşmacı olmanın bir avantajı var. Sizden önce sonra her şeyi bir analiz etme ve sentezleme imkanınız oluyor. Ben aslında size sorduğunuz soruya cevap vermeden önce hakikaten sürdürülebilirliğe bütünsel yaklaşmanın ne kadar önemli olduğunu bir kere daha anladım. Çünkü Aylin Hanım, Şebnem Hanım işin ulaştırma tarafından, finans tarafından, kapsayıcı tarafından bahsettiler. Sevgili Mehmet Ali işin teknoloji tarafından ve teknolojinin değer yaratma amacıyla uygulamasından bahsetti. Ben biraz daha aslında sorunuza işin tüketici tarafından cevap vermeye çalışacağım. Çünkü bizim ürünlerimiz hakikaten hayatın içinde olan ürünler ve etkinin en çok hissedildiği yerde aslında olmanın bazı avantajları var. Aslında bizim de içinde bulunduğumuz sektörde enerji verimi dediğiniz zaman ki bunun uzantısı olarak şu anda büyüyen bütün dünyanın konuştuğu yeşil ekonomi dediğiniz zaman bazı enerji verimi standartlarının hayatımıza girmesi çok da yeni değil. Elektrikli ev aletlerine enerji verimi standartları 1994 yılında girdi. Bütün büyük beyaz eşyada aslında enerji etiketi uygulamasıyla beraber girdi. Ardından 2014'te de aslında elektrikli süpürgelere yine enerji etiketi uygulaması girerekten küçük ev aletlerine de yaygın bir şekilde uygulanmaya başlandı. Ve az önce bahsedilen teknoloji burada hayatı nasıl değiştiriyor gelecek olursak, 2014'e kadar 2000 watt, 2300 watt civarında bir elektrik kullanan elektrik süpürgesi şu anda elektronik kontrollü motorlar kullanaraktan 300-350 watt elektrikle aynı işi yapabilir hale geldi. Bu yaklaşık 5 kat kadar büyük bir enerji verimliliği aslında ve hakikaten evlerin içerisinde gittikçe yaygınlaşan ki şu anda Avrupa Birliği'nin verilerine göre enerji verimli ürünlerin toplam pazarı 230 milyar doları buldu. Önümüzdeki 10 sene boyunca iki katına çıkması bekleniyor. Tüketicilerimizin de %93'ünün aslında ürünün enerji etiketine bakaraktan karar verdiğini mutlulukla görüyoruz ki bu bizim de gerçekten çok önemsediğimiz bir konu. Kırılma noktasına gelince aslında şu ana kadar bütün üreticiler, bütün markalar ki ben de ilk örneğimi oradan verdim. İşin hep ürünün servis ömrü içindeki enerji verimliliğinden örnekler vererek anlatıyoruz. Ki bu enerji verimliliği konuşurken herkesin de bildiği bu karbon salınımının scope 3'üne aslında tekabül eden bir ayrışma. Bunun önemli kısmı enerji verimliliği, ürünün ömrü sonunda nasıl geri kazanacağı. Ama en az onun kadar önemli olan kısmı da ürünü oluştururken bir araya getirdiğiniz ham maddeler ve bunların hangi lojistik kaynaklarla tesis edildiği. Neredeyse toplam karbon salımının aslında yarısı orada yatıyor. Dolayısıyla bunu birleştirdiğimizde iki yerde büyük kırılma bence bundan sonraki dönemde önemli olacak. Bir tanesi ham madde. İki, bu konuda bugünler rare earth, yani nadir element madenlerinin elde edilmesiyle aslında konuşulan politik değişimleri hep beraber izliyoruz. Ülkeler arası politika oldu. Diğeri de ulaştırma ve lojistik. Buna da bence en güzel örnek Çin'den verilebilir. Çin'in herkesin bildiği Kuşak ve Yol projesi aslında bir ulaştırma projesi en nihayetinde. Çin biliyorsunuz birçok hedef pazara uzak bir coğrafyada ama onlar ürünü daha hızlı o pazarlara ulaştırmak için gerçekten kendi ülkelerinden Avrupa'ya ve Amerika'ya çok hızlı lojistik ağlar inşa ediyorlar. Bu konuda bence çok büyük bir kırılımın eşiğindeyiz. Ülkemizi de bu anlamda ben şanslı görüyorum. Demin Aylin Hanım da bahsetti. Bugün İstanbul'dan uçakla dünya nüfusunun %50'sine 5 saatlik uçuşla ulaşabilecek bir yerde yaşıyoruz. Bu da aslında bütün büyük ve kritik pazarlara ne kadar yakın olduğumuzu anlatıyor. Ve burada bir sürdürülebilirlik konuşmasında pazara ulaşmak için az enerji harcamamız gerektiğini herhalde hepimiz bilincindeyiz. Dolayısıyla bu kadar kısa sürede bu kadar büyük pazara ulaşmak Türkiye'nin rekabetteki avantajı açısından önemli bir nokta.
Evren Bey'e aslında iki sorum var. İzninizle bu iki soruyu birleştireceğim. Mehmet Ali Bey'in bıraktığı yerden bize çok güzel bir soru sordu. Aslında benim de tüm bu dinlediklerimden hem bütün gün hem de bu panelde ilk sorularımdan biri bu. Ne yapmalıyız, ne yapıyoruz, nasıl sorumluluk alıyoruz dedi. Ben de sorumu genelden sormak istiyorum. Daha büyük çerçeveden. Türkiye'nin yeşil ekonomide sıçrama yapması için Türkiye'de hangi aktör ne sorumluluk üstlenmeli sizce? Üretimden bir ses olarak bize ne dersiniz? Ama bir sorum daha var, onu da sormak isterim izninizle. Yeşil dönüşüm maliyet değil, rekabet avantajı dendi aslında. Aylin Hanım da Türkiye'nin de diplomasi alanında bunu biraz böyle gördüğünü, bu yatırımı düşünerek bu adımları attığını söyledi. Ben de size bu soruyu sormuş olayım. Siz aynı şekilde düşünüyor musunuz? Maliyet midir? Yoksa bu anlamda yatırım mıdır ve rekabet gücünü arttırır mı, yaratır mı?
Şimdi kesinlikle maliyet değil. Az önce de bahsettiğim gibi bizim sektörümüzdeki rakamı verdim ama bütün sektörlerde öyle olduğunu biliyorum. Yani yeşil ekonomiyle uyumlu, sürdürülebilirliği önemseyen ürünlerin aslında tüketicilerin alım kararlarında çok üst sıralara çıktığını biliyoruz. Bu yüzden Yeşil ekonominin uyumlanmış iş modelleri diyelim, sürdürülebilir bir şekilde üretilmiş ürünler ve hizmetler diyelim. Bugün bir şirketin de sürdürülebilir olabilmesi için mutlaka uyumlanması gereken politikalar, süreçler bütünü oldu. Dolayısıyla ülkemizin de ve diğer ülkelerin de dünyanın bütünü için aslında iş modellerini de sürdürülebilirliğe göre, demin hatta Mehmet Ali bunun için yapay zekayı kullanmaktan da bahsetti. Yapay zekayı da işin içine kataraktan yeniden tasarlamaya ihtiyacı var. Bütünsel bakılması gerektiğini söylemiştim. Bu açıdan bizim ülkemizin avantajları olduğunu ben bir daha altını çiziyorum. Çünkü çok fazla endüstriyel kalemin üretilebildiği bir ülkedeyiz. Çok önemli tüketici pazarlara da coğrafi olarak da çok yakın olduğumuzu söylemiştim. Burada özellikle ulaştırma tarafında, yani hizmetlerimizi ve ürünlerimizi hedef pazarlara daha hızlı, daha çevik ve daha sürdürülebilir bir şekilde ulaştırma konusunda geliştirecek politikalar, altyapılar, entegre üretim ve lojistik sistemleriyle aslında önemli bir rekabet avantajı yakalanabileceğine ben inanıyorum. Bunu yapmaya başlayan ülkeler olduğunu dünyada görüyoruz. Çin'in yaptığı bir projeden örnek verdim. Bunun benzeri ülkemizin aslında akıllı bir şekilde gerek üç tarafımızı çevrili denizlerin bize getirdiği avantajla, gerekse Avrupa gibi, Orta Asya gibi önemli coğrafyalara olan yakın kara bağlantısıyla kullanmamız gerekiyor. Tabii bunu yaparken de şu ayrıksamayı da hep beraber yapmamızda fayda var. Sadece çevreci olmak, sürdürülebilir olmak için kesinlikle yeterli değil. Burada ürünlerin geri dönüşümü, ürünlerin enerji tüketimi üzerinde hep beraber epeyce konuşuyoruz. Bu konuda bir farkındalık var ama o ürünü veya hizmeti yeniden oluşturmak için kullandığınız tüm kaynakların da sürdürülebilir bir şekilde kullanılması bence bundan sonra çok çok daha önemli olacak. Ve bu konuda özellikle ham madde temini politikaları, o ham maddelerin işletmelere ve hedef pazarlara ürünlerin ulaştırma politikaları gittikçe hem rekabette belirleyici hem de işlerin geleceği açısından önemli. Aylin Hanım ayrılmadan önce Avrupa'daki sınırda karbon uygulamasını aslında bahsetti. Gerçekten uçtan uca dönüşüm için çok önemli bir konu. Bütün endüstrilerin uyması gereken ve aynı zamanda rekabeti de yeniden tanımlayan bir konu. Bütün aktörlerin de aslında iş süreçlerini buna göre tasarlaması önemli olduğuna inanıyorum. Ki herhalde bugünün ortak mesajı da olması gerektiğine inandığım bir şey olacak. Yani bu dünya hepimizin ortak evi. Dolayısıyla hepimiz evlerimize nasıl iyi bakmaya gayret ediyorsak bu dünyaya da gerçekten iyi bakmak açısından elimizden gelen her şeyi yapmamız gerektiğine inanıyorum. Az önce de paylaştım. Çevreci olmanın ötesine geçip gerçekten sürdürülebilir olmak için daha bütünleşik bir bakış açısına ihtiyaç var. Bu açıdan hem politikalar, hem üretim sistemleri, hem yönetim sistemleri ve bütün sektörlerin ortak çalışması yapılacak epeyce iş olduğuna ben inanıyorum. Tedarik zincirleri bence kısalmak zorunda. Gerçekten sürdürülebilir olmak istiyorsak mutlaka kısalmak zorunda. Bu da ülkemizde gerçekten büyük avantajlar getiriyor. Umarım bir an önce buna hep beraber odaklanabiliriz.
Çok teşekkür ederim.